Merhaba arkadaşlar. Bugün Urla'dayız. Para dağıtıyoruz. Spor challenge yapacağız. Bakalım neler olacak. Merhaba, isim nedir?
Şahin Tanrısever ben.
Şahin Tanrısever. Şahin bir dakika boyunca plank hareketinde beklerse bizden tam olarak 20 TL kazanacak. Hazır mısın Şahin?
Hazırım.
Tamam, başlayalım haydi. Evet Şahin, bizden 20 TL kazandın. Tebrik ederim seni. Alkışlar.
Abi 20 lira.
Evet merhabalar, isim nedir?
Burçin Yakut.
Evet, dumbbell'la T şeklinde bekleyecek. Evet, süreni başlatıyorum. Bekle bakalım, bir dakika oldu.
Acıyor kollarım. <laughs> Yanıyor.
Kendisi fitnessçiymiş.
Şaka yaptım.
Evet, 30 saniye oldu. Nasıl hissediyorsun? İyi mi?
Çok iyi hissediyorum.
Tamamdır Burçin. Evet, Burçin bir dakika boyunca T şeklinde bekledi ve bizden 20 TL kazandı. Mehmet bir dakika içinde 50 tane tekme atarsa bizden 50 TL para kazanacak. Evet. Bravo Mehmet. Mehmet tam 50 saniyede 50 lira kazandı. Evet. Buyur Mehmet. Tebrik ederim seni. Evet. Süren başladı.
Son 10 saniyen. Hadi 10 saniye daha dayan. 10 saniye daha dayan. Evet, 5 saniye. 4, 3, 2, 1. Tamam, alayım dumbbell'ı. Evet. Evet. Adın nedir?
Seher.
Seher. Seher, 10 tane tekme atarsan bizden 10 TL para kazanacaksın. Nihat, bize yan tekmeyi gösterir misin? Yapabilir misin 10 tane yan tekme?
Yapabilirim.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Evet. Tebrik ederim. 10 tane tekme attım. Bizden 10 TL kazandın. Yorucu muydu?
Hayır. Çok kolay.
Yorulmadın.
Çok kolay.
Evet, merhaba. Adın ne?
Mustafa Efe.
Mustafa Efe. Mustafa 1 dakika boyunca lapaya yumruk atabilirse bizden 20 TL para kazanacak. Tamamdır. Evet Mustafa, tebrik ederiz. 1 dakika boyunca ellerini hiç düşürmeden yumruk atabildin. Bizden 20 TL kazandın. Şimdi Aksel'in yanındayız. Aksel bize jumping squat gösterecek. 20 tane yaparsa bizden 10 TL para ödülü kazanacak. Evet, hazır mısın Aksel?
Değilim.
Değil misin? <laughs> Evet.
Nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Tamam Nihat, gösterir misin?
Ama iddialıyım.
Tamam, göster. Zıplayarak squat yapıyorsun. Yapabilir misin? Tamam, 20 tane. Haydi bakalım. 19, 20. Tamamdır. Aksel, tebrik ederim. 20 tane yapabildin. Başardın. Ödülünü veriyorum hemen. Evet, al bu ödülü. İsim nedir?
Nildeniz Şimşek.
Nil Deniz. Evet, adın ne?
Hayrun Nisa.
Hayrun İsa ve Nil Deniz'le birlikte yeni bir challenge yapıyoruz arkadaşlar. Kim daha uzun plankta beklerse 20 TL kazanacak bizden. Hadi başlayalım.
Aynen aynen, gençlere bir alkış alalım. Gerçekten iyi yaptılar. Aferin size, aferin. Evet. Aynı İsa bizden 20 TL kazandı. Nil Deniz'e de bir teselli ödülü verelim. İsimleri öğrenebilir miyim?
Aziz abi.
Aziz. Senin isim?
Yusuf.
Yusuf. Evet, Aziz ve Yusuf'la yeni bir challenge deneyeceğiz. Ellerinde ağırlıklı squat pozisyonunda bekleyecekler. Bakalım hangisi daha uzun süre yapabilecek. Squat pozisyonunda beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Dumbbell'ı önde tutuyorsunuz. Şu şekilde 1 dakika veya daha fazla, kim daha uzun süre beklerse o kazanacak. Haydi bakalım başlayalım. Evet, Yusuf kazandı. Evet Yusuf, tebrik ederim seni. Yusuf'un ödülünü verelim. Ediz nerede? Ediz'e de bir teselli ödülü verelim. Kendisi sporcu arkadaşımız. 20 tane middle kick atarsa eğer bizden 10 TL para ödülü kazanacak. Evet, isim nedir? Polat Çınar. Hadi bakalım başlayalım. Evet Polat, gel böyle. Buyur Polat. Tebrik ederim seni. Bize kendini tanıtır mısın?
Adım Çakır, başlayalım falan.
Evet, Çakıl. Çakıl bize yumruk atmayı gösterecek. Bakalım kaç tane yumruk atabilecek. Hadi eldivenlerini giyelim, ondan sonra yumruk atalım. Hadi son 10 saniye. Hadi. Hop, tamam. Arkadaşlar Çakıl'la challenge yaptık. Tam bir dakika boyunca durmadan yumruk atabildi. Tebrik ederim seni. Evet, Çakıl'ın ödülünü alabilir miyim? Evet Çakıl, bir kolonya var mı? Hemen Çakıl'a bir kolonya ikram edelim. Evet. Merhaba, isminiz nedir? Yumruk atacağız lapaya. Hadi bakalım.
10 saniye kaldı. Hadi düşürme elleri.
10 saniye kaldı.
Tamam. Tamamdır. Buyurun. Rica ederim.
Teşekkürler, hoşça kalın.